Sorumuza baktığımızda beş basamaklı rakamları farklı A üç yedi beş B. Şunu yazalım. A üç yedi beş B. Evet. Bu bir sayımızmış. Şimdi sayıyla ilgili diyor ki on beş ile bölümünden kalan dokuzdur. Şimdi on beşi bir kere ayıracağız. on beş nedir? üç ile beştir. üç ve beş ile bölümünden kalanı soruyor bize. Şimdi burada kalemimizi büyütmemiz lazım sanki. Kalem çok küçük görünüyor. Evet neyse üç ile beş. Şimdi üç ile bölümünden kalanın dokuz olma ihtimali var mı? Hayır. üç ile bölümünden şimdi üç ile bölümünden kalan dokuz olamaz. Çünkü dokuzu tekrardan üçe böldüğümüzde kalan ne olacak? üç kere üç dokuz. Kalan sıfır olacak. Demek ki üç ile bölümünden kalan neymiş? sıfırmış. O zaman rakamlarını toplayıp üç, yedi daha on, beş daha on beş. on beş artı A artı B ne olacak? üçün bir katı olacak. Çünkü kalan sıfır. Şimdi on beş zaten üçün bir katı. O yüzden bunu direkt silelim. A artı B direkt üçün katı diyeceğiz. Şimdi bu birinci. İkinci ifadeye baktığımızda diyor ki e, beş ile bölümünden kalan dokuz. beş ile bölümünden kalan dokuz olamaz. O zaman bir sayıyı beşe böldün, kalan dokuz olursa ne yaparsın şurada? dokuzu bir daha beşe bölersin. dokuzun beş ile bölümünden kalan dört olur. O zaman bu sayının beş ile bölümünden kalan dört olacak. O zaman A üç, yedi, beş, B. Şimdi buradaki B ifadesi ne olabilir? dört olabilir. Çünkü dörtün beş ile bölümünden kalan dörttür doğal olarak. Ya dört olacak ya da ne olacak? Ya da dokuz olacak. dört ya da dokuz. Şimdi diyor ki iki basamaklı farklı A B sayılarının toplamı. Şimdi bir dört yazalım. dört yazdığımızda B yerine dört yazarsak B dört iken A ne olabilir? üçün katı olması için A iki olabilir. Rakamları farklı oluyor ya. iki olabilir. dört verirsek A iki olabilir. O zaman bir sayımız şu. A iki B dört yani yirmi dört sayısı. Sonra e, B dört iken bu iki olabilir. Bir de farklı sayılar alabilir. Nedir bu? altı oluyor. Bir de bu dokuz olabilir. Yani beş olur. Zaten ikiye üç eklediğimizde beş olur. Ama beş olamaz. Neden? Rakamları farklı diyor. beş olamaz. Bir de sekiz olabilir. sekiz olursa seksen dört, rakamları farklı oluyor. O zaman bir tane de seksen dört geliyor. Şimdi başka da bir tane olmaz. dördü kullandık. Bir de dokuzu kullanırsak B dokuz olursa şurası üç olabilir. sıfır olamaz. üç olabilir ama üç olamaz. Neden? Rakamları farklı olması lazım. E, üç değil altı olabilir. altı olabilir. altmış dokuz olur. Üçer üçer arttırıyoruz. dokuz olamaz çünkü rakamları farklı diyor. Şimdi bunların toplamını istiyor bizden. Toplayalım. Şu küçük kalemle neler yaptık biz? yirmi dört, seksen dört ve altmış dokuzun toplamı. dokuz, dört, on üç, dört daha on yedinin yedisi elde bir. on dört, on altı, on yedi elde yok artık. Cevap A. Bitti. Evet, diğer soruya bakalım hemen. Şimdi önce bunu silelim. Diğer soru da hemen altta. <clears throat> Evet, şimdi diğer soruya baktığımızda neler neler.
Şimdi diğer soruda diyor ki K, K K L ne ya? K K L L altı K üç basamaklı doğal sayılardır. L ile K'nın toplamı üç olmuş. E, K ile altının toplamı dört olmuş ama elde de olabilir. Şimdi burada mantıken şunu düşünebiliriz. Mesela ikiye ikiye bir veremeyiz ya da bire iki veremeyiz ya da üçe sıfır. Neden? Çünkü burası sıfır olduğunda nasıl altı ile toplamı dört olsun? Ya da bir olduğunda ya da iki olduğunda. Demek ki K bir kere bir, iki, üçten büyük bir sayı olacak. dörtten büyük bir sayı olacak. beşten belki altı, belki yedi, belki sekiz olabilir gibi. Neyse. Şimdi sekiz olamaz zaten. Şimdi altı ile bir sayıyı ekleyeceğiz. beş olabilir, dört olabilir diyeceğiz ama K burada yedidir. Neden yedidir? Çünkü arkadaşlar şurada ben de büyütmek istedim, kocaman oldu. Evet. K burada yedidir. Neden? yedi artı altı on üç olmuş. Bir de bir fazlası on dört. Yani demek ki K yedi alabiliriz. Neden peki altı alamıyoruz? Çünkü altı olursa altı altı da on iki. E burasının iki tane rakamın toplamı yirmi üç olabilir mi? Hayır. Elde iki olması lazım. Çünkü altı olursa. E burası yirmili bir şey olmaz. İki rakam en fazla dokuza dokuz olur. O da on sekiz olur. Her türlü elde bir. En fazla elde bir. O yüzden biz K'ya kesinlikle yedi diyoruz. yedi altı daha on üç. Bir de elde olacak on dört. Şimdi K'ya yedi verdik. K'ya yedi verdik. L ne olacak? L kesinlikle altı olacak. Neden? yedi altı daha on üç elde bir. yedi altı bir daha yedi. yedi yedi daha on dört elde bir. Sonra K yedi L altı idi. K yedi L altı idi. yedi altı daha on üç. Bir de elde işte on dört. Neyse, bize neyi soruyor? Biz niye bunu yaptık? K K L'yi soruyor. K K L ne olacak? yedi yedi altı, yani cevap yedi yüz yetmiş altı. Buradaki en önemli ifade şuydu. K, K, L vardı. L altı K vardı. Şimdi burada e, bunun toplamı kırk üç demiş. Şurasının üç olması ikiye bir olabilir, bire iki olabilir. Bunları düşünemeyiz. Neden? Çünkü K burada kesinlikle yedi olacak. Başka bir değer alamaz. Neden? Çünkü burası bir olursa iki olursa e bu nasıl on dörde ya da dörde tam olasın? E altıda altıya bir şey ekliyorsun, dört olacak. Demek ki on dört olması lazım değil mi? Mantıken on dört olacak. Çünkü altıya eksili bir şey ekleyemeyiz. Rakam ekliyoruz. altıya yedi eklememiz lazım. Çünkü sekiz eklersek sekiz burası olursa burası kesin elde gelecek. sekiz altı daha on dört, sonra bir elde gelecek on beş olmaz. Kesinlikle o yüzden yedi oluyor. Yani burası çok önemli. K yedi bulduktan sonra zaten buranın altı olduğunu görüyoruz. yedi, yedi, altı, yani cevap yedi yüz yetmiş altı zaten direkt çıkıyor. Bu kadar.